Değerli müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize bahşettiği nimetleri sayarken ayrıca sizleri erkekli dişili eşler halinde yarattık diye buyurmaktadır. Ve hiç şüphesiz bir erkek ile bir kadın arasında gerçekleşen evlilik bağı iki insanın arasındaki en ulvi bağdır. Evliliğin önemini vurgulamak maksadıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gençlere şöyle seslenmiştir. Ey gençler! Sizden kimin evlenmeye gücü yetiyorsa hemen evlensin. Zira evlilik gözü haramdan koruyucudur. Dolayısıyla mümin nikah yoluyla kendini haramdan korumakla bir nevi dinini tamamlama imkanını bulmaktadır. Muhterem kardeşlerim, evlenme çağına girmiş bulunan kardeşlerimiz bu önemli adımı atmadan önce hiç şüphesiz muhasebede bulunup kendi hallerini gözden geçirmelidirler. Kendimize dini yaşantımda düzeltmem gereken eksiklikler var mı? Bir aileye sahip çıkacak olgunluk ve gücüm var mı? Veya evlilik hukukuna dair dini bilgilerim yeterli midir? Gibi soruları kişi kendisine sormalı, buna göre evlilik için adım atmalıdır. Hazırlıklar bir günlük düğün için değil, bir ömür sürecek evlilik hayatı için yapılmalıdır. Aziz cemaat, evlilik için eşlerde aranacak özelliklerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kadın dört sebepten dolayı nikahlanır. Malı, soyu, güzelliği ve dindarlığı. Sen dindar olanı seç. Aksi halde sıkıntıya düşersin buyurmuştur. Hadis erkeklere hitaben söylenmiş olsa da içeriği hanımlara da hitap etmektedir. Hiç kuşkusuz bir mümin veya bir mümine için dindarlık ve dindarlığın meyvesi olan güzel ahlak ilk sırada gelen özelliktir. Bu sebepten dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Dini yaşantısını ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size dünür olarak gelirse kızınızı ona hemen nikahlayın. Böyle yapmazsanız yeryüzünde fitne ve bozgunculuk olacaktır buyurmuştur. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü dediler. Eğer o kimsede bir eksiklik olursa ne olacak?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 3 kere üst üste buyurdular ki, dini yaşantısını ve ahlakını beğendiğiniz bir kimse size gelirse kızınızı onunla mutlaka nikahlayın buyurdu. Peygamber Efendimizin bu tavsiyelerinde evlilik öncesi eşlerde aranması gereken en önemli hasletin dindarlık ve güzel ahlak olduğu açık bir şekilde anlaşılmaktadır. Bu hususta anne ve babalara büyük bir görev düşmektedir. Muhterem cemaat, hadis-i şerifte dindarlığın vurgulanması ile diğer kriterlerin önemli olmadığı anlamına gelmez. Genç bir insan malı, soyu ve güzelliği sebebiyle bir başkasıyla evlilik yapmak istemesi tabii karşılanabilir. Ancak bütün bunların hayatın seyri içerisinde olduğu gibi kalmayıp kaybolabileceği unutulmamalıdır. Gençliğinde güzel olan yaşlandıkça güzelliğini kaybedebilir. Zengin olan malını şu veya bu sebepten yitirebilir. İnsan evlilik ile ait olduğu ailesinden, soyundan, kavminden pek tabii uzaklaşabilir. Bütün bunlar insan ile birlikte bir ömür devam edebilen imkanlar değildirler. Ancak güzel ahlak sahibi olmak, faziletli, haya sahibi, Allah ve ahiret korkusu taşıyor olmak, kişinin karakterini ortaya koyan yüce değerlerdir.